Karıncalar ve Limon Kabukları Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa on Mimima Karıncalar ve Limon Kabukları Metni Cevapları üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa bir Cevabı. Karıncalar ve Limon Kabukları evine misafir gelmesinden hoşlanmayan yoktur sanıyorum. Ben bayılıyorum doğrusu. Misafir geleceğini evdeki tatlı telaştan, mutfaktan gelen güzel kokulardan anlayabiliyorum. Demlikten gelen su sesi, halamın terliklerinin sesine karışır. Bir yandan evi toplarken bir yandan da ikramlıkları hazırlar. Aile dostlarımız, komşularımız ya da akrabalarımız. Her birinin sohbeti ve sevgisi eşsiz. Birlikte olmak bazen öyle keyifli oluyor ki yatma vakti gelince yanlarından ayrılıp odama gitmek zor geliyor. Çocuklarıyla arkadaş olduğum aileler erken ayrıldığında da öyle. Geçen hafta bir yakınımız ziyaretimize geldi. Yılın çoğunluğunu Kaz Dağları'nda bir bağ evinde geçirir. Yazın da biz onu ziyaret etmiştik. Öyle güzel bir köyde yaşıyor ki. Hamdi Bey köyü, yemyeşil çam ağaçlarının arasında, eski konakların ve taş evlerin bulunduğu harika bir yer. Köy meydanı, insanların gönlü gibi geniş ve tertemiz. Yakınımız bir hafta kadar misafir etti bizi. Ormanın içindeki minik sincaplarla tanıştım. Karşılıklı bir güven oluşmuş insanlarla aralarında. Benden korkup kaçmadılar. Sabahları çeşit çeşit kuş sesleriyle uyanmak çok güzeldi. Köyün insanları doğaya, doğa da insanlara karşı çok saygılı ve vericiydi. İnsanlar ormana gözleri gibi bakıyorlardı. Ağaçların bakımını yapıyor, ormandaki hayvanların aç kalmaması için çabalıyorlardı. Kış gelince onlar için özel yiyecekler bırakıyorlarmış. Orman da onlara karşı cömertti. Çam fıstığı, reçine gibi ürünler veriyordu. Ormanda arıcılık yapılıyordu. Ben de bu ballardan tattım. Mis gibi çam ve çiçek kokuyordu. Hamdi Bey köyünden gelen misafirimiz, eksik olmasın, gelirken bize bir sürü hediye getirmiş. Kocaman bir şişe zeytinyağı. Rengine bayıldık. Çeşitli kuru meyvelerle dolu bir sepet. Getirdiği hediyeler bir yana, çok da neşeli bir insan olduğu için hiç gitmesin istedik. Birkaç gün sonra yolculadık kendisini. Kuru meyvelerin sepetini halamdan bana vermesini istedim. Sepeti masama koydum, içerisine kırtasiye malzemelerimi koymayı düşünmüştüm.
Birkaç gün sonra masamın üzerinde gezinen karıncalar gördüm. Sepetin etrafında kümelendiklerini fark ettim. Yeni bir yer keşfeden kaşifler gibi heyecanla koşturuyorlardı. Kimisi defterleri, kitapları yokluyordu. Kimisi de masanın aşağısına doğru bir yol bulma gayretindeydi. Halama Kaz Dağları'ndan misafirlerimiz var, dedim gülerek. Odama götürüp sevgili karınca dostlarımı gösterdim. Hoş gelmişler, dedi halam. Onları incitmeden yolculamanın bir yolunu bulmalıyız. Odanda üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı okuma becerileri sayfa iki cevabı, kalmalarını ister gibi bakıyorsun. Ama onlar bahçede kendilerini daha rahat ve özgür hissederler. Odamın kapısına limon kabukları koyduk. Böylece evin içine dağılmadılar. Limon kokusu onları incitmeden uzaklaştırırmış. Sonra da sepeti bahçeye koyduk. Bir bir çıkıp bahçeye dağıldılar. Odamda kalanlar da açık bıraktığımız pencereden çıkıp gittiler. İçeride kalan birkaç tanesini de incitmeden kağıt peçetenin üzerine alarak bahçeye götürdük. Misafirlerimi yolculamak bu sefer daha da zor gelmişti bana. Ama bahçemizde olduklarını bilmek rahatlattı beni. Arada bir bahçeye şeker koymayı ihmal etmiyorum. Onların o gayretli yürüyüşlerini, birlikte çalışmalarını izlemeye doyamıyorum. O minik boylarına rağmen çok önemli görevleri varmış. Toprağın havalanmasını sağlıyorlarmış. Odamı şenlendirdiniz. Teşekkürler karınca dostlarım. Siz benim hep misafirim olacaksınız. Üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı okuma becerileri sayfa üç cevabı bir. Çocuk, misafir geleceğini evdeki tatlı telaştan anladığını söylüyor. Evdeki misafir hazırlıklarına metinden bir örnek yazınız. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap, ikramlıkların hazırlanması, çay demlenmesi, evin düzenlenmesi, toparlanması, halasının hazırlık için koşturması, halasının terlik sesi, ifadelerinden birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. sıfır. Kabul edilemez cevap, ikramlıkların hazırlanması, çay demlenmesi, evin düzenlenmesi, toparlanması, halasının hazırlık için koşturması, halasının terlik sesi, ifadesinin dışındaki veya bu anlama gelen ifadelerin dışındaki cevaplar kabul edilmez. iki. Çocuğun misafirleri çok sevdiğinin kanıtı nelerdir? Metinden iki örnek yazınız. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap, yatma vakti geldiğinde yanlarından ayrılmanın ona zor gelmesi, çocuklarıyla arkadaş olduğu ailelerin erken ayrılmalarının ona zor gelmesi, eve gelen misafirin hiç gitmesini istememesi, karıncalar için onları yolculamanın zor geldiğini söylemesi, ifadelerinin biri veya bu anlama gelen ifadelerin birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir.
iki. Kabul edilebilir cevap, yatma vakti geldiğinde yanlarından ayrılmanın ona zor gelmesi, çocuklarıyla arkadaş olduğu ailelerin erken ayrılmalarının ona zor gelmesi, eve gelen misafirin hiç gitmesini istememesi, karıncalar için onları yolculamanın zor geldiğini söylemesi, ifadelerinin ikisi veya bu anlama gelen ifadelerin ikisinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. sıfır. Kabul edilemez cevap, yatma vakti geldiğinde yanlarından ayrılmanın ona zor gelmesi, çocuklarıyla arkadaş olduğu ailelerin erken ayrılmalarının ona zor gelmesi, eve gelen misafirin hiç gitmesini istememesi, karıncalar için onları yolculamanın zor geldiğini söylemesi, ifadelerinin dışındaki veya bu anlama gelen ifadelerin dışındaki cevaplar kabul edilmez. üç. Hamdi Bey köyünün özelliklerini hangi seçenekler belirtir? Uygun olan bütün seçenekleri işaretleyiniz. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap. Doğru olan bütün seçeneklerin işaretlendiği cevaplar kabul edilir. sıfır. Kabul edilemez cevap. Doğru olan seçeneklerin dışında işaretlemenin yapıldığı veya doğru olan seçeneklerin eksik işaretlendiği ya da hiçbir işaretlemenin yapılmadığı cevaplar kabul edilmez. üçüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri sayfa dört cevabı dört. Çocuk, Hamdi Bey köyünde neler yapmıştır? Uygun olan bütün seçenekleri işaretleyiniz. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap. Doğru olan bütün seçeneklerin işaretlendiği cevaplar kabul edilir. sıfır. Kabul edilemez cevap. Doğru olan seçeneklerin dışında işaretlemenin yapıldığı veya doğru olan seçeneklerin eksik işaretlendiği ya da hiçbir işaretlemenin yapılmadığı cevaplar kabul edilmez. beş. Çocuk, halasına Kaz Dağları'ndan misafirlerimiz var, diyor. Çocuğun sözünü ettiği misafirler kimlerdir? A. Sincaplar. B. Karıncalar. C. Arılar. D. Köylüler. Cevap B. Altıncı çocuğun halası odadaki misafirleri neden yolculamak gerektiğini söylemiştir. A. Onlardan ailecek rahatsız oldukları için. B. Çocuğun onlara karşı alerjisi olduğu için. C. Odadaki eşyalara zarar verebileceklerini düşündüğü için. D. Onların doğal ortamlarında daha rahat olacaklarını düşündüğü için. Cevap D. üçüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri sayfa beş cevabı yedi. Çocuğun odasındaki misafirleri incitmeden yolculamak için çocuk ve halası neler yapmışlardır? Bunlardan ikisini yazınız. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap. Odanın kapısına limon kabukları koymak, sepeti bahçeye koymak, pencereyi açık bırakıp onların çıkıp gitmelerini beklemek, kağıt peçetenin üzerine alarak onları bahçeye götürmek ifadelerinin birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. iki. Kabul edilebilir cevap. Odanın kapısına limon kabukları koymak, sepeti bahçeye koymak, pencereyi açık bırakıp onların çıkıp gitmelerini beklemek, kağıt peçetenin üzerine alarak onları bahçeye götürmek ifadelerinin ikisinin Yazıldığı cevaplar kabul edilir. sıfır Kabul edilemez cevap. Odanın kapısına limon kabukları koymak, sepeti bahçeye koymak, pencereyi açık bırakıp onların çıkıp gitmelerini beklemek, kağıt peçetenin üzerine alarak onları bahçeye götürmek ifadelerinin dışındaki cevaplar kabul edilmez. sekizinci hikayeden çıkarılacak asıl ders hangisidir? A. Ara sıra toprağın havalanmasına yardımcı olmalıyız. B. Hayvanlara ve doğaya karşı saygılı davranmalıyız. C. Dostlarımıza da vakit ayırmamız gerekir. D. Ormanlar, odun ihtiyacımızı karşılayan doğal kaynaklardır. Cevap B. üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı okuma becerileri sayfa altı cevabı dokuz. Aşağıdaki davranışlar hangi hikaye kahramanına aittir? Tabloda işaretleyiniz. Cevap bir. Kabul edilebilir cevap. Tablodaki tüm bölümlerin doğru işaretlendiği cevaplar kabul edilir. sıfır. Kabul edilemez cevap. Tablodaki doğru olan bölümlerin dışında işaretlemenin yapıldığı veya doğru olan bölümlerin eksik işaretlendiği ya da tabloda hiçbir işaretlemenin yapılmadığı cevaplar kabul edilmez. üçüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Okuma Becerileri sayfa bir, iki, üç, dört, beş, altı Karıncalar ve Limon Kabukları metni etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.